Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün uzun süredir atmadığım TikTok videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoları genellerinden izliyoruz. Ders arası izlemelik Brawl Stars TikTok videoları iki yüz doksan dört. Hemen telefonumuzu bir yatay şekli alalım ve açalım videoyu. Sorry arkadaşlar. Videoyu durdurdum yanlışlıkla.
Oldu. Oh, hayır. Evet. Bence öyle.
Hmm. İnternet çok iyi. İnternet iyi. İnternet normal. İnternet çok kötü. Pingi var. O deli. Kaslar bu. Liste o deli. O deli. O Ghost V S yapıyorsun sporu.
Seni seviyorum.
Evet arkadaşlar, like atana Crow çıkıyor.
Alem duysun. Dilerim Allah'tan kollarımda son bulsun.
Abone olana Spike Spike bir Amber çıkıyor. Yorum yapana da Mortis çıkıyor arkadaşlar. Mortis'iniz yoksa da yani varsa da
Spike'ı sevmiyorum ya böyle kafasını böyle koparmak istiyorum gördüğümde, görüyor musunuz?
Çok O P değil mi Yıldız Gücü?
Mortis.
Ya Spike böyle şey karakteri böyle.
Abone olun, like atın.
E, vuruyorsun kendi, kendinden her tarafı değiyor. Nasıl anlat?
Hayır Spike.
Artık interneti ayrı, televizyonu ayrı.
Ya reklam çıktı arkadaşlar. Tamam, reklam bitti.
Anlatacağım ya?
Aga be, bugün de Spike için yakıyoruz.
Hidra.
Bu müze bölüm. Aa, bu animasyonu biliyorum. Abi, neden B S'yi tek oynuyorum?
Birkaç tane arkadaşım var da onların da hepsi gerizekalı.
<laughs>
Aralarından bir tek ben çıktım adam olarak yani.
Как я вижу Эль Примо. Как видит робот.
Я тебя топориком.
İşte geliyor özel harekat.
Ya senin de bu hayatın nasıl?
Hmm, jele.
Benim babam bir polis.
Ne yapayım?
Arkadaşlar ses çok fazla, özür dilerim. <laughs> Videoya ben yoksa kardeşim üç mic gelir. Karşıya.
Dans ettireceğim.
Ben okuyamadım ya.
Videoyu ben yoksa karşına üç Mike gelir. <laughs> Ben de o zaman tek hesaplaşma oynarım ve Mike'la girelim, girerim. Ya da Mortis'le. Ha? Ha? Ne oldu? Like atın bu arada. Abone olun. otuz altı aboneyim. kırk abone olmak istiyorum. kırk abone özel hiçbir şey yapmayacağım. O yüzden beni kırk abone yapın arkadaşlar. Uf.
Benim saçımı kim kesti?
Bunun tadını bilen bir like atsın.
Böyle kesersin. İnşallah gözüme diken sıçramaz. İnşallah gözüme diken sıçramaz. İnşallah gözüme diken sıçramaz. Kesiyorum. Oha, içinde su var lan bunun. Aha. Oğlum sulatığa benziyor yalnız, biliyor musunuz?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
<laughs>
Bir dakika, Lord Enzel oyunda yok ki.
Evet.
Ne yapabilirim? Buldum, sevdiklerini öldüreceğim.
<laughs>
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil çekil.
Hold up.
iki iki bıraktın ama.
Hold up.
Hmm.
Hold up. Hold up. Hold up.
Ben de bundan.
Var mı? Yoktur ki. Nereden alacak ayol?
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Herkes yolunda. Alp kardeş. Oyundaki adı adamın. Uf, Colette. Ay, Colette'in fotoğrafları iyi ama kendisi çöp. Bre. Hepsini dans ettirdim reisi. Pikachu. Yapıyorsun bu işi. İlk defa görüyorum ama neyse. Puslu Max. Puslu mu bu? Puslu Max kim lan acaba? Yok lan bu puslu değil, bu puslu Max.
Hemen oyuna para yatırmam lazım.
Las. <laughs> Ver bana para ver.
Efsane. Piper oyundaki en güzel efsanevi kızlardan bir tanesi. Çok güzel bir kız.
Emir Emir senin seni aldatıyor oğlum. Ne yapayım?
Ne? Dördün sen ne diyor ya?
Hemen oyuna para yatırmam lazım.
Efsane Piper oyundaki en güzel efsanevi kızlardan bir tanesi. Çok güzel bir kız.
Emir Emir senin seni aldatıyor oğlum.
<laughs>
Ne yapayım?
Lan Mortis de Lord Enzel'i aldatıyormuş. Lord Enzel Mortis'i, Mortis de Lord Enzel'i aldatıyormuş. Umarım Lord Enzel bugün TikTok videosu atar. Ki atmayacak. Eee ne oldu? yirmi bin kupa oldu.
Elinden tutun artık, tutun ki düzeleyim.
on yedi bin. Ne yapayım?
Sonumuza medal delirmek üzere.
Kero. Aynen böyle oluyor. iki bin yirmi Primo. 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 Bebek Primo. Tipe bak tipe. Tipe bak tipe. Aa, aa, aa. Hı. Uuu. <laughs> Bak bak bak. Ayı ayı. Gila gila gila. Most Bravo. Türk havlu sözü ne, ne der? Sözü ne?
Ne yapayım?
<laughs> B S adam. Aa, Retro Brock çok iyi ya. Eski Brock'un yeni hali. Eski Brock'u yenilemişler.
A R D kırk üç sağa çek. Teşekkürler A R D kırk üç.
Ve beleş olarak ve beleş olarak veriyorlar.
Emir senin seni aldatıyor oğlum. Kurumuş. Sude mi Sude Naz mı? Sude.
Sarışın mı esmer mi?
Esmer olan mı sarışın olan mı? Sarışın olan. Kurumuş. Yukarıda mı oturuyor aşağıda mı?
Üst katta mı oturuyor, aş aşağıda mı?
Yukarıdaki.
Yukarıdaki.
Var ya bu kızlara güven olmaz moruk ya.
Ya moruk ya. Biliyorum. Bize TikTok izliyoruz yani. Takip edin TikTok'ta. Açıklamaya koyarım adını. Link koymayı bilmiyorum çünkü. İsmini koyarım açıklamaya. Takip edin. yirmi takipçi olduk orada da. <laughs> otuz iki can. Crow. Crow ne yapıyorsun reis?
Crow, Crow, Crow.
Aferin kardeşim, tebrik ediyorum.
Aferin. Tebrik ediyorum.
Kazanan sensin. Ödülün, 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 ödülün. Hiçbir şey.
O piti piti herkes gibi o da gitti.
Çok güzel bir ödül. Keşke ben kazansam. Aga be.
Parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni kurguladım.
Aga be. Benim dersim yok.
Bu ne abi?
<laughs>
Çok güzel olmuş. Rezas! Rezas! Rezas kalp!
Rejas değil. Rejus.
Çok güzel.
Neyse arkadaşlar, yavaştan da bölümü sonlandıralım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu sizlerden altı like istiyorum. Bay bay.